Hoş geldiniz arkadaşlar.
Eyvallah usta. Hoş bulduk. Usta, bu babanın yerini nasıl bulacağız? Başına bir şey gelmeden almamız lazım.
Ayaz, sen hiç merak etme. Onlar beni almadan babaya hiçbir şey yapamazlar. Ha, bir şey olmayacak diye de tedbiri elden bırakacak değiliz. Adamlarına söyle bu işi biraz hızlandırsınlar. Artık sabrım kalmadı.
Eyvallah usta. Kakoş.
Buyur reis.
Emrin nedir? Ne yapmamızı istersin abi?
Burak. Kakoş. Tedbiri alın. Çıkıyoruz. Usta, var mı bir emrin? Bize müsaade, biz çıkıyoruz.
Arkadaşlar, kendinize çok iyi dikkat edin. Siz bana lazımsınız.
Eyvallah usta.
Ara Azat'ı, acil mekana gelsin.
Emredersiniz hanım ağa. Azat, hanım ağa acile seninle görüşmek istiyor.
Sen kimsin hanım ağa kim? Neyden bahsediyorsun sen?
Seni ilgilendirecek çok önemli bilgiler var. Konum atacağım yere gel.
Hanım ağa, beni buraya neden çağırdınız? Tam olarak benden ne istiyorsunuz?
Demek meşhur babanın manevi oğlu sensin ha? Buyur geç otur Azat. Bak Azat, seninle kısa ve öz konuşacağım. Babanın nerede olduğunu, nerede tutulduğunu iyi biliyoruz. Sana onun yerini söyleriz ama bizim de sana şartlarımız var.
Neyden bahsediyorsunuz? Nasıl bir şart? Anlamadım.
Şartım şu ki babaya karşılık bizim istihbaratta çalışacaksın.
Peki sizinle çalışmasam ne olacak? Ben elinde sonunda babanın yerini muhakkak bulacağım. Siz hiç merak etmeyin.
Bulacaksın elbette ama ölü mü sağ mı? Bundan haberin var mı senin?
Peki şartlarınızı kabul ediyorum.
Gerekli talimatlarımıza aynen uyacaksın. Bak Azat, gereken adresi buraya yazdım.
Teşekkür ederim hanım ağa. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım.
Hanım ağam, Azat'ı bayağıdır tanıyorum ben. Eğer müsaade verirsen onunla çalışmak istedim.
Evet, yakında onunla çok güzel işler yapacağız. Siz rahat olun.
İhtiyar, rahat dur dedim sana. Beni burada öldür, öyle git. Öldürmezsen ben de seni öldürmeyeceğim. Sakat bırakacağım.
Kes sesini! Senin gibi öldürmeyip sakat bırakacak diyen kişileri çok gördüm. Sıktırma kafana!
Şimdi canım biliyorsun benim köyde biraz işler karışık bu aralar. Benim bir gitmem lazım. Bunlarla bir ilgilenmem lazım. Ortalığı bir toparlamam lazım. Gelir gelmez ilk seni arayacağım. Yine gelirsin buraya, burada görüşürüz. Olur mu?
Niye bu kadar acil mi? Neden sen gidiyorsun ki? Hani abilerin gidecekti?
İlgilenecek başka kimse yok. Gitmek zorundayım. Aradılar. Defalardır arıyorlar.
Yapacak bir şey yok. Her zamanki gibi bana sormadan kararını vermişsin.
Alperen, biraz sonra baba gelecek. İyi karşılayın, sorun istemiyorum.
Emredersiniz efendim.
Patron son durumu ne? Doktor sana ne söyledi?
Hayati tehlikeyi atlatmış. Toparlayacak artık, zaman lazım. Asıl olay o değil Şevko abi. Bize birisi lazım. Vurduğunu deviren, herkesin korktuğu biri. Var mı aklında?
Abinin Diyarbakırlı can dostu var.
Doğru lan. İyi dedin Şevko abi. Bir arayayım abim ya. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam aslanım.
Abi seni rahatsız ettim. Ya bu konu hakkında aramayacaktım seni de.
O ne demek la Kevaşe? Arayacaksan tabii. Lafı mı olur?
<laughs> Eyvallah abim.
Hayırdır? Sen beni arar mıydın oğlum?
Ya abim burada birkaç sıkıntı çıktı. İki cepheden savaşıyordum. Üçüncü dördüncü çıktı. Sıkıntılı durumdayız ya.
Allah Allah. E, abim nerede? O bıraktı mı yoksa bu işleri?
Abim ağır yaralı. Sana burada ihtiyacım var abi.
Nasıl vuruldu lan? Bu kadar adam siz bir adama sahip çıkamadınız mı? Kim vurdu? Ne zaman? Tamam lan geliyorum lan. Geliyorum tamam. Herkes beraber olmuş kardeşim. Bizim mal almışım ki. Ben de bu Silivri'yi eğer onların başına yakmasam ben de Diyarbakırlı Serhat değilim.
Hoş geldiniz, şeref getirdiniz Şerafettin Baba.
Hoş bulduk hanıma. Öncelikle buraya gelmemdeki en büyük fedakarlıktan ötürü size ve istihbaratınıza minnettarım. Her ne kadar geçmişte bazı tatsız olaylarımız olsa bile tekrar beni ve Azat'a değerlerinizden dolayı bir kez daha teşekkür ederim.
Biz geçmişimizde her ne yaşandıysa zamanında iyi işlerimiz oldu. Fakat tatsız olaylar da yaşanmadı değil. İyisini de biliriz, kötüsünü de. Efendim kahvenizi nasıl arzu edersiniz?
Her zamanki gibi orta olsun.
Siz nasıl insanlarsınız böyle? Bir adama sahip çıkamadınız. Yazıklar olsun size.
Ne yapabilirdim ben orada tek başıma? Adam geldi, az daha beni de öldürüyordu. Mecbur kaldım, babayı verdim.
Peki sen ne halt yedin? Sen sahip çıksaydın.
Beni de avladılar. Ben de oradan canımızı kurtardım. Mecbur kaldım.
Adam beni bileğimden vurdu. Kalbimden de vurabilirdi. Kim öldürecekti beni?
Zaten sizin yapacağınız iş bu kadar olur. Nerede o akrep?
Biz de bilmiyoruz ama adamlar bulacaklar.
Akrep ölü de olsa, diri de olsa onu bana bulacaksınız. Yoksa bizzat kafanıza ben sıkarım. Çıkın gidin şimdi buradan.
Emredersiniz Batu Hanım. Akrebin yerini en yakın zamanda bulacağız.
Senin orada bir kafes içinde tutulman tabii ki bizim şanımıza yakışmayan olaylardır. Bilirsiniz ki bizim istihbarat her zaman doğru olanı yapar ve doğru olanı uygular. İstihbaratın Azat ve adamlarına ihtiyacı vardır. Onun da iyi işler yapacağımızdan kuşkumuz yoktur. Azat da sağ olsun bizim istihbaratta çalışmayı kabul etti. Siz tedbiri elden bırakmayın yine de. Bu arada Azat'a yerini bildirmek için bazı şartlar sundum.
Evet, Azat'ın sizin yanınızda olmasından mutluluk duyarım. O benim tek manevi oğlumdur. Ona sahip çıkmanızı istiyorum.
Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Elbette sizin canınız bizim canımızdır.
Evet, başımızda bir akrep olayı var, çözemediğimiz.
Şerafettin Baba, o akrep dokuz canlıdır. Bil ki yine bir yerden çıkacaktır. Ve bu sefer sizin üzerinize daha da gelecektir.
Bu arada Azat işini bitirdiğini söyledi. Ama ben yine de o akrebin ölüsünü görmeden rahat olamayacağım.
Ayaz, karşımda dikilip durma. Geç otur şuraya.
Böyle iyi usta, eyvallah.
Biz şuradan iki çay söyle de içelim.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Sağ ol kardeşim, eyvallah. Eksik olma. Usta, babayla Mustafa'yı yurt dışına gönderdik. Bundan sonra planın ne?
Leyla'yı alıp bir müddet buralardan uzaklaşacağım. Çok yoruldum be Ayaz. Biraz kafamı dinleyeceğim.
Peki usta, biz ne yapacağız şimdi? Planın ne?
Evet Ayaz, bundan sonra istihbaratla beraber çalışacaksınız, birlikte hareket edeceksiniz.
Peki usta, sen olmadan nasıl olacak?
Bir müddet ben olmadan olacak Ayaz.
Tamam usta, sen nasıl uygun gördüysen el olsun.
Eyvallah kardeş.
Neredesin Azat? Seninle acil görüşmem lazım.
Sen de kimsin? Tanıyamadım.
Ben Leyla'nın abisiyim. Konu çok önemli.
Tamam, ben Kale Park'tayım, oraya gel.
Hayırdır usta? Kimdir o?
Boş adam be Ayaz. Bilirsin ki Silivri'de böyleleri çok. Hangisini söyleyeyim sana?
Sen de haklısın be usta. Piyasada böyle adamlar çok.
Anlat, seni dinliyorum.
Bak Azat, ben hep bu ilişkiye karşı çıktım ama Leyla beni dinlemedi. Akrebin adamlar Leyla'yı kaçırmış. Haber var mı senin bundan?
Şşş, ustanın yanında sesini yükseltme. Kısarım seni ses ayarını, akıllı ol.
Al, kendi gözünle gör. Gel kekliğim gel. Şimdi düştün elime.
Adamlar görüyor mu Serhat? Durumumuz nasıl? Pozisyonumuz iyi mi? Ezilmeyelim. Ben seninle ölüme giderim. Sen ol yanımda, her yere varım. Her şeye varım. Yeter ki birlik olalım.
Eyvallah dostum. Eksik olmayasın. Ben de buraya geldiysem eli boş dönmeyeceğim. İçin rahat olsun baba.
Alparslan, ne yaptınız? İşlem tamam mı? Düştü mü keklik?
O iş tamam. Keklik birazdan kafeste burada.
Onu bu sefer elimden kimse alamayacak. Bu bileğin hesabını soracağım ondan.
Arkadaşlar, herkes hazır olsun. Herkes yerini alsın. Hadi dağılın.
Ayaz, bu işte bir iş var. Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Usta, bu sessizlik hiç hayra alamet değil.
Azdan az çoktan çok gider reis. Sıkıntı yok.
Burada hiçbirimize bir şey olmadan çıkıp gideceğiz reis.
Demek Azat sensin ha. Gel bakalım. Gel. Şimdi düştün elime. Bitirdim ulan seni. Bitirdim seni. Azat! Hepinizi bitireceğim ulan! Abime kurban edeceğim hepinizi.
Allah kahretsin. Koruyun lan beni, usta vuruldu.
Kaplan!
Usta!